ZIMPEX boru sabitleme tabancası yerden ısıtma borularını U klips yardımıyla izolasyonlu tabakaya sabitlemek için kullanılır. Alüminyum alaşımdan üretilmiştir, hafif ve fonksiyonel tasarımdır. Bu ürün yerden ısıtma borusunun döşenmesi için gereken süreyi önemli ölçüde azaltmaya yardımcı olur. Boruyu izolasyona sabitlerken zamandan ve emekten tasarruf etmek için tasarlanmıştır. Sadece U-klipsi zımba tabancası şarjöre yükleyin ve sabitlemeye başlayın. ZIMPEX boru sabitleme tabancası montajcının verimliliğini ve konforunu önemli ölçüde arttıran, insan figürüne uyarlanmış hafif ve ergonomik bir cihazdır. Kolay kullanımlı tasarım ve basit çalışma prensibi yerden ısıtmanın montaj süresini önemli ölçüde kısaltır. Hassas işçilik, boru sabitleme klipsinin yalıtıma doğru ve dengeli bir şekilde çakılmasını sağlar. Uzun şarjör sayesinde çok sayıda U klips yüklemenize izin verir.